Yıl diyebiliriz. Tüm bunları konuşacağız. Hububat, Bakliyat, Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Kazım Taycı konuğumuz. Kazım Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serdar Bey. Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz. Tabii bu yağışlara sevinelim mi? Güzel. Ne diyorsunuz tarımsal üretim açısından?
İnşallah son derece hayırlı ve bereketli bir yılın içerisindeyiz. Yağışlar evet bazı bölgelerde sıkıntılar, problemler yaratıyor ama genel tarım adına oldukça olumlu, verimli diyebiliriz. TMO'nun açıklamış olduğu rakamlar da çiftçi bazında baktığımız zaman son derece memnuniyet verici. Hatta tüccardan ziyade çiftçi TMO'yu tercih etmeye başladı. TMO'yu da böyle bir karar
Böyle bir ilgi var mı? Böyle bir yönelim söz konusu mu son hafta?
var. Yani şu anda TMO'ya karşı ciddi bir ilgi var. Sayın Bakanımızı almış olduğu bu kararlardan dolayı da biz tebrik ediyoruz çiftçi adına, hububatçılar adına. Her zaman dile getirdiğimiz gibi çiftçinin, üreticinin burada desteklenmesini dile getirmeye çalışıyoruz. Bu yeni fiyatlama güzel oldu. Yani çiftçi için iyi oldu. Hemen hemen şu anda dünya borsasıyla alım fiyatlarımız aynı diyebiliriz yani.
Belki bunun katkısını biraz hani fiyat olarak evet, ama bunun dışında, fiyatın dışında da hem üretme iştahı veya üretme motivasyonu, diğer taraftan da bu son dönemde yaşanan özellikle küresel ısınma, savaş, bunlar için de nasıl değerlendirirsiniz?
Ve rekoltemiz
Nasıl bir etkisi olacak?
şöyle, bir kere Rusya ve Ukrayna savaşı hepimize gösterdi ki tarımın çok stratejik bir konu olduğu, özellikle hububat, bakliyatın tarımın içerisinde haricen önemli bir konu olduğunu dünya kamuoyu tekrardan görmüş oldu. Biz de bunu görmüş olduk. Dolayısıyla otorite de bununla ilgili doğru kararlar aldı. İşte toprakların ekilebilir alanlara verilen teşvikle ilgili, işte çiftçiye verilecek aynı teşviklerin artırılmasıyla ilgili, işte yakın zamanda uygulanan TMO'nun buğday fiyatlarına artış sağlaması gibi örnekler çiftçinin ve üreticinin bakışını tabii ki değiştirecektir. Yani önümüzdeki dönem için ekeceği, biçeceği bir ürünün kıymetli bir şekilde karşılığı olacağını bilecek olur ise, Bunun herhangi bir farklı bir uygulamayla yani elinde kalmayacağını bilmesi durumunda her türlü hububat ve bakliyat ürününe yatırımlarını, üretimlerini artırarak devam ettirecek. Dolayısıyla inşallah yani bu yıl evet savaşlar noktasında olumsuz bir takım gelişmeler olsa da tarımsal manada olumlu, önemli adımlara imza atmaktayız. İnşallah bunların artarak da devam etmesini temenni ediyoruz.
Tabii ki istenmez ama bazı zorluklar belki de hani yeni ivmelenmenin de yeni ivmelenmeyi getiriyor belki üretim anlamında veya işte düzenleme anlamında bu tip katkıları da olabiliyor tabii ki bu zorlukların bizim dışımızda da yaşansa da işte bu bir savaş, pandemi, bunlar hani zaten kritik ve önemli olması gereken konuları üzerine daha fazla eğilmesini gerektiriyor. Şimdi siz tabii ihracat tarafı da var. Yani Türkiye'de işte tarımın üretimin desteklenmesi, diğer taraftan ihracat rakamları geliyor. İhracatta da artışlar var ve tarımsal ihracat da bu noktada böyle bir dönemde büyüyor. Bunun nasıl bir katkısı var?
Öncelikle tabii şunu da söylemek istiyorum. Türkiye hububat ithalatını tamamıyla, yani hemen hemen tamamını diyebilirim ki ihracat yapmak üzere yapan bir ülkedir.
Yani ihtiyaç için değil mi?
Yani
Tüketmek için.
şimdi şunu söyleyeceğim. Türkiye'deki makarna sanayicileri dünya makarna ihracatının %6'lık bölümünü karşılıyor. Bu çok büyük bir rakamdır. Aynı zamanda dünya un ihracatında Türkiye şu anda birinci sıradadır. Bunları gerçekleştirebilmek için tamamıyla ithal buğday getirmekte. Yani bunun bizim ekonomimize hiçbir zararı olmadığı gibi son derece faydası ve katkısı vardır. Şöyle sıkıntılı olurdu. Biz bu getirmiş olduğumuz hububat ürünlerini tamamıyla iç tüketimimize yönelik kullanmış olsaydık, evet orada ciddi bir sıkıntı vardı. Dolayısıyla ihracatta da en son Haziran rakamları açıklandığında da bakıyoruz ki bu kadar büyük problemler var, sorunlar var derken bile aşağı yukarı hububat, bakliyat, yağlı tohumlar ve mamulleri sektörü olarak geçtiğimiz yılın Haziran'ından bu yılın Haziran'ına %30'luk bir büyüme gerçekleştirmişiz. Aynı zamanda bu yılın Ocak-Haziran büyümesi geçtiğimiz yılın Ocak-Haziran büyümesine göre de tam %30 daha fazladır. Yani aslında Söylenenler gıdadaki işte erzak mı bulamayacağız, sıkıntı mı olacak gibi bir sürü söylemle yanında bırakın bunlarla karşı karşıya kalmayı, aynı zamanda bu ürünlerin ihracatında %30'luk da bir performans göstermekteyiz. Dolayısıyla bu konuda hani ben şunu söylüyorum, Allah'ın izniyle kaygılanacak herhangi bir durumumuz söz konusu değil. Yani biz hububat ve bakliyatta ürünsüz, erzaksız kalmamız gibi bir şey söz konusu değil. Kendi üretimlerimiz var ve şu anda çok daha da önemli kararlar, dikkatli kararlar alarak, bunun stratejik önemini de fark ederek daha da konsantre vaziyetteyiz. Bundan böyle iklimsel olarak çok böyle olumsuz şartlarla karşılaşmadığımız sürece de inşallah buradaki bilincin daha artarak, rekoltelerinde daha artarak yürüyeceğine inanmaktayım.
Yani şunu aslında şunu anlıyorum. Dışarıdan ham madde, işte buğday olsun, başka ürünler olsun, ithal edebiliyorsanız edin. Onlar zaten işlenerek, katma değer sağlanarak ihraç ediliyor. Dolayısıyla bir katma değer var. Burada herhangi bir sıkıntı yok. İçeride de zaten üretim anlamında da herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi son dönemde şunu görüyoruz. Buğdayda, ayçiçeğinde, hani bir dönem buğdayda işte buğday bulunamayacak, kıtlık olacak, büyük sıkıntılar olacak. Ayçiçek konusunda yağ bulunamayacak, hatta marketlerde görüntüler vardı. Bugün geldiğimiz noktada hani özellikle Trakya bölgesinde ayçiçek çok önemli. İşte orada artık hasat dönemi başlayacak. Nasıl özellikle ayçiçek tohumunda, ayçiçek yağında durum?
Ayçiçeğinde de rekoltelerimizden oldukça güzel haberler almaktayız. Kendi iç tüketimimizi hemen hemen tamamıyla karşılayacak kadar bir hasatımız söz konusu olabilecek. Belki zaman zaman aralıklarda işte böyle boşluğa düşmemiz gibi bir durumlar söz konusu olabilir. Onunla da ilgili yeterince stoklarımız mevcuttur. Ayçiçek yağı ile ilgili evet çok ciddi büyük gürültüler koparıldı. Yağsız kalacağız, yağ bulamayacağız falan gibi. Halbuki hiç böyle bir şey olmadı. Hem kendi hasatımız başladı, hem dışarıda da açık pozisyonda olduğumuz dönem içerisinde rahatlıkla ayçiçeği tedarik edebildik. Ve geçtiğimiz hafta itibariyle de ayçiçeği fiyatlarında yaklaşık %30'luk da bir düşüş söz konusu oldu. Yani hem rekolteleri sadece bizim ülkemizde değil, yani genel dünya rekoltesi iyi, Hem de bu ürünün bulunamaması gibi bir durumla karşı karşıya değiliz. Evet, Ukrayna ayçiçeğinin dünya pazarındaki önemli üreticilerinden, ihracatçılarından bir tanesi. Ama buradaki bu sıkıntıyı gören birçok çiftçi, hem ülkemiz çiftçisi hem dünya çiftçisi ayçiçeğine yönelik ekimlerini de hemen yönelttiler. Buna göre bir takım önlemler aldılar. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Hatta orta vadede fiyatların biraz daha gevşemesi söz konusu olabilir.
Onu soracaktım. Ayçiçek yağında %30 düşüş var. İşte o kadar hani ciddi anlamda bir hani belki hani moral bozucu haberler verildi, moral bozucu açıklamalar yapıldı, söylendi. %30 düşüş var. Yani burada bir taraftan hani bakıyoruz küresel iklim krizi devam ediyor. Savaş devam ediyor. Hani tüketimde mi bir azalma var? Onun da olması zor. Tüketim de değişmemiştir. Demek ki bunlarda ciddi, bu haberlerle ciddi bir köpük yaratılmış diyebilir miyiz?
Serdar Bey, öncelikle şunu söyleyebiliriz. Dünya bugüne kadar insanoğlu hiç yaşamadığı bir süreci yaşadı. Pandemi gibi bir süreci. Yani yeryüzünde bugün aşağı yukarı 7 ila 8 milyar insanın topyekün evlerine kapandığı, seyahat edemediği, işlerine güçlerine gidemediği bir süreç yaşadı.
Üretimden çekildiği.
Hemen, evet, tamamıyla üretimden çekildiği bir süreç yaşadı. Akabinde bununla birlikte tekrardan normalleşmeyle birlikte bir talep artışı oldu. Bu talep artışının olduğu bir süreç içerisinde ortaya Rusya ve Ukrayna krizi girdi. Bununla birlikte aslında şöyle bir realitemiz de var. Dünyada birçok büyük şirketler, büyük alım grupları, fonlar aynı zamanda pandemiden dolayı gıdaya çok ciddi manada ilgi gösterdiler. Buraya çok ciddi bir yönü, yani sermayenin tarıma doğru ciddi manada bir yönelimi oldu. Bütün bunların olması tabii eşittir. Önemli manada manipülasyonlar, spekülasyonları yanında getirir. Bunlar da doğaldır. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Biz ülkemiz adına daha biraz önce, yani programa çıkmadan önce hububat ve bakliyatta çok önemli üretici, hem ihracatçı hem de ithalatçı olan dostlarımızla tekrar bir hafızalarımızı tazeledik.
Gerçekten bu konuda ülkemiz olarak biz bir sıkıntıya girmeyiz. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Eğer biz ülkemiz olarak bir sıkıntı yaşıyor isek diğer dünya devletlerinin birçoğunda çok daha büyük problemler ve sorunlar var diyebilirim. Çünkü biz hububat ve bakliyatta evet eksiğimiz olabilir, ara ara boşluklara düşüyor olabiliriz ama şu anda kendi kendimize yetiyoruz. Dünyanın önemli hububat ithalatçılarından bir tanesi gözüküyoruz. Bu aslında son derece faydalı bir iş içindir. Bu ürünleri işledikten sonra ihraç etmek üzere olduğundan dolayı ben burada sizin vasıtanızla da değerli izleyenlere de sesleniyorum. Bu konuda manipülatif bir takım söylemler olabilir. Bunlardan faydalanmak isteyenler olabilir. Çok önemli, olağan dışı bir durum söz konusu olmadığı sürece ki savaş şartlarına rağmen oldukça iyi bir konumdayız. Gıda fiyatlarında olabilecek en üst seviyeleri, en pik seviyeleri gördük. Yani bizim genel kanaatimiz bunun üzerinde daha fazla fiyatların olmayacağı, tedarikle de ilgili inşallah herhangi bir sorunumuz yok. Şu ana kadar hiç açığa düşer bir pozisyon yaşamadık. Mevcut rekoltemizle ve hasadımızla da birlikte herhangi bir böyle bir açığa düşme riskimiz de gözükmüyor. Bu manada herkesin rahat ve müsterih olmasını temenni ederim. Ama tabii ki otoriteyle birlikte çiftçimiz ve biz sanayiciler birlikte bu yaşanan olaylardan ders çıkararak tarıma mümkün olduğunca daha fazla önem ve ehemmiyet göstermeli, planlı, programlı tarım politikalarımızı hazırlamalı ve bunun üzerinde çalışmamızı devam ettirmeliyiz.
Peki, çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Kazım Taycı, Hububat, Bakliyat, Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı. Üretimde herhangi bir sıkıntı